Sayın izleyen. Bir saniye, videoyu geçmeden önce bir şey konuşmak istiyorum. Bu hal ne ya? Bu ne ya? Böyle yakışmıyor bize. Böyle yakışmıyor. Eline de yapışmıyor. Hemen bir like'ını at. Yorumunu yap. Abi ben buradan dolayı yorum yapıyorum. Abone ol. Tamam mı? Beni çok sevindirirsin. Bege Korkma klip. Bege herhalde şey çıkarıyor. Benden size hüzünlü bir parça demiş. Aranjesini Bege yapmış. Albüm mü çıkıyor? Ayda. Ta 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 nerma.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra kendi tarifiniz üzerinden mesajınızı bırakabilirsiniz.
Arama beni çünkü teli açamam. Teli açamam. Arama beni bebek, bu gece kalamam. Bu gece kalamam. Yeah, ben yokum yanında. Üstüm dolu flexlerim benim, ne olur darılma. Boş artık ellerin, ne olur darılma. Gülümse.
Bir tek ben mi duyuyorum onu? Niye?
Derinde, yeah, bu bebek isterik zanaktan. Hissizim, duygularım ağrır, dirilir, elim kolum bağlı. İçimi döküyorum, yarın güzel olacak ama iyi iyi korkma. Oldum sanki hayalet, aldım onca hayale, yıldızlar kayar hep, korkma. Gelemem senden kaçıyorum, deniyorum şimdi başıboş geziyorum sokakta, ara fazla pahalı bir elbise. Bitmeyecek endişe, seni çektim geçmişe, bırakıyorum geçmişte.
Niye?
Yeah, düşük çok artık son gaz açık don't bra yapıyorum home run. Aklımı aldın her şey oldu. Bu bebek isterik zanaktan.
Transition iyiydi.
Hissizim, duygularım ağrır, dirilir, elim kolum bağlı.
İyi.
İçimi
Bence yaptığı tarza göre iyi bir şarkı.
Berkcan Güven neden hep depresif takılıyor?
Öyledir belki.
döküyorum, yarın güzel olacak ama iyi iyi korkma. Hayalet, aldım onca hayale, yıldızlar kayar hep, korkma.
Ma.
Gelemem senden kaçıyorum, deniyorum şimdi başıboş geziyorum sokakta, ara fazla pahalı bir elbise.
<laughs> Melis. Var bir Berkcan'ın derdi ya. Ey. Ey.
Berkcan ama bu klip de şey olmuş gibi. Sanki Berkcan'la bir şeye gitmişler. İşte o burası neresiydi lan? Burası neresiydi? İstanbul'u bilen biri bu neresiydi ya? Hatta Çengelköy diyeceğim de köylülüğüm ortaya çıkacak. Çengelköy'deydi değil mi? Sanki arkadaşıyla gitmişler de klip çekmişler gibi. Abi zaten öyle ha. Seki hoş geldin. Boğaz'ın altı evet. Sarayburnu diye mi geçiyordu ya? Bege'nin nesi var? Tarihin en büyük şakacısı. Fena video olmamış. Bence yaptığı şeyle ilgili ben diğerine göre bir de şöyle bir feminen yorum yapacağım. Diğer şarkıdan daha çok beğendim. Kanguru'dan daha iyi olmuş bence. Ne diyorsunuz? Ben beğendim. Ben beğendim bunu. Daha dinlenebilir olmuş benim için.